Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Evet, var sıkıntı.
Nedir? Ben miyim sıkıntı?
Sen çok Süleyman'ın yanında, dibinde. Bana vakit yok. Bence yeter İbrahim.
Hürrem Hatun. Ben hünkârımın kuluyum, kölesiyim. Kardeşiyim, yoldaşıyım, anladın mı? Bunu o kafana iyice bir sok bakalım. Ben onun has oda başısıyım. Sen de yerini, seviyeni iyi bil. Hürrem Hatun.
Sen benim yerimi, seviyeyi göreceksin. Yılan İbrahim.